Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu yerel seçimlerden sonra Eskişehirlilerin yeni başkanlardan beklentileri oldu. Vatandaşlara yeni başkanlardan ne tür hizmet beklediklerini soracağız. Hepinize iyi seyirler. Yeni seçilen belediye başkanlarından ne gibi talepleriniz var? Ne bekliyorsunuz?
Yeni gelen belediye başkanından önce kendisinin sağlığını diliyorum. Tabii ki kendisi 8 yıldır Yılmaz hocamızın yanında. Onun yapacağı vaatler gerçekçi bir vaattir. Hocamdan ne gördüyse onu yapacaktır. O her zaman için sosyal demokratların yüz akı olacaktır. Hocam nasıl bu ülkede bizim ikinci Atatürk'ümüz olduysa Ayşe Hanım da bizim gözümüzde Zübeyde Hanım gibi olması lazım. Biz kendisini seviyoruz. Kendisi için ben 1985'te kurulmuş bir Demokratik Sol Partili olarak kendi adaylarımı değil Ayşe Başkanımı destekledim. Neden? Çünkü gelecek umudu onda gördüm. Çanakkale ruhunu onda gördüm. Ben Ayşe Başkanımın daha Eskişehir'i hocamın bıraktığı yapamadığı projeleri meclis çoğunluğu elinde olmadığı takdirde bu seferki meclis çoğunluğunu Ayşe Başkanımın almasıyla daha güzel bir şehir yapacağına emin oluyorum. Ve ki her zaman içinde desteklerimde yanındayım. Ayşe Başkanım bize hocamızın mirasıdır. Gerçekten kendisini de uğurladık buradan. Hocamın ayrılışı belediyeden bizi gerçekten de çok üzmüştü. Ama ne diyelim? Biri gider biri gelir ama Ayşe Başkanımı daha güzel günler bekliyor. Eskişehir'de de biz bundan daha güzel hizmetler bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, saygılarımı sunarım.
Yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
Eskişehir için mi, her yer için mi?
Eskişehir için.
Eskişehir için yani Yılmaz Büyükerşen çok şeyler yaptı burada. Sağ olsun Eskişehir'i bayağı güzelleştirdi. Ayşe Hanım'ın yapacağı zaten güveniyoruz ona yapacağından. Daha da güzelini yapar diye düşünüyorum.
Ne tür hizmetler bekliyorsunuz? Mesela ne yapılması gerekiyor şehir bazlı?
Çoğunluk trafik. Trafik. Vallahi güzelliği trafiği sadece. Yoğunluk trafiğe vermesi lazım. Trafik yani bayağı sorun yani Eskişehir'e trafik çoğunluk sorun. Ona bir önem, ona bir çare bulmasını düşünüyorum ben.
Bunun dışında?
Bunun dışında daha da güzelleştirmesini istiyorum Eskişehir'e.
Yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
Merhaba öncelikle. Yeni seçilen başkanlarımızın öncelikle memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı işler başarmak için bayanların istihdamı, gençlerin ülkeye kazanımı ve pozitif olarak ilerlememizi, girişimci insanların desteklenmesini ve böylelikle üniversite mezunlarının hayata bakış açılarının ilerlemesi benim için çok önemlidir. Bunları düşünebiliyoruz. İstihdam yaratmak açısından girişimci gençlere önem verilerek hayatlarına güzel şeyler kazandırmayı, öncelikle ekonomik olarak bağımsız olmalarını ve hür genç bayanların atılımcı olmaları benim için çok önemli. Hayatta bunu idealini gerçekleştiren birçok genç var. Onların seslerini duyması, onların ilerlemesine katkı sağlamaları ve destek olmaları benim için çok önemli ve değerlidir.
Bunlardır benim için şu anda aklıma gelenler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
Öncelikle belediye başkanımıza başarılar diliyorum yeni döneminde. Eskişehir'in tabii ki ilk önce trafik sorunu var ama daha başta önce gelen bana göre yani bir ev hanımı olaraktan su sorununu çok yaşıyorum. Daha doğrusu su bitiyor, orada kalıyoruz ve eskart meselesi gündem olması lazım. Çünkü online olmasını istiyorum eskartın. Gece yarısı bitiyor, ondan sonra öyle kalıyoruz. Bu su sorununun çözülmesini istiyorum başta, yani online olsun. Herkes internetten ne kadar şey yapacaksa yüklesin. Başta bunu çok istiyorum. Çünkü zor durumda kalıyorum. Sonunda ben Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde oturuyorum. Beşevler mevkiinde yaya geçidi var fakat hiçbir şekilde ışık yok. Onu da bir söylemeden geçemeyeceğim. Sonra ben Tepebaşı Belediyesi'ne daha önce söyledim ama bir pazar kurulmasını istedim. Pazar evime çok uzak. Onu da dile getirmeyi çok istiyorum. Ve birçok kanallardan kirli su akıyor. Kanalların temizlenmesi, bir de fabrikalardan gelen şeker pancarı kokusunun da biraz daha önüne geçilmesi. Bunlar yani gördüğüm kadarıyla inşallah Ayşe Başkanımızdan yapacağını ümit ediyorum ve tekrardan başarılar diliyorum kendisine.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Eskişehir'de belediye başkanları belli oldu. Yeni başkanlardan ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
İlk önce trafik sorunları, o da üst geçit ve trafik lambaları, ışıkları ve mesela Atatürk Bulvarı üzerindeki trafik ışıkları var ama ramp geçit yok. Çok zor oluyor. Yani 65 yaş üzerindeki vatandaşlar geçerken çok zorlanıyor. İlk önce onların bir sorunlarını çözülmesi lazım.
Trafik dışında peki?
Trafik dışında mesela engelli rampaları çok az. Eskişehir'de çok az. O mesela engellilere bir iş imkanı çok az. Mesela fabrikalara gidiyoruz, bizleri dışlamaya çalışıyorlar engellileri ve otobüslerde engellilere biraz yardımcı olmuyorlar. Bir onların bir çözümlerini yapmaları lazım. Tramvaylarda olsun, otobüslerde olsun bu engelli kartlarının biraz daha geçmesi lazım. Bizlere bunların çözülmesini istiyoruz.
Yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
Eskişehir'in trafiği çok büyük sıkıntı. Onu çözse bizim için yeterli şu an. Ondan başka şu an onu istiyoruz sadece.
Trafik dışında.
Trafik dışında şu an normal hayat güzel yani Eskişehir'i beğeniyoruz yani. Sadece bize trafik sıkıntısı var. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
Şimdi biz Eskişehirli emekliler olarak Şimdiki siyasi iktidara çok büyük bir cevap vererek Eskişehir'i 3-0 ve alt belediyelerde biraz da zayıf olsak çok mükemmel bir siyasi yarış oldu. Ben başta CHP'li arkadaşları, emeklileri canı gönülden kutluyorum. Ondan sonra tabii ki bir Ayşe Hanım, Büyükerşen hocamızın yetiştirdiği nadir avukat, bürokrat ki ona istinaden kaldığı yerden devam edeceğine canı gönülden inanıyorum. Alt belediyelerde başta Odunpazarı Kazım Bey, Ahmet Ataç, onlar da başarılı olacağını çok büyük tahminim, idealim ve başarılar diliyorum.
Peki şehirde ne tür hizmetler bekliyorsunuz bu belediye başkanlarından?
Vallahi başta emekliler, sosyal, bu okullar bölgesi olsun, bu gibi şeyler başka ne olabilir ki mesela ulaşım en büyük. Ben Sazova'dayım. Mesela bir Mavi 16 bizim mahallenin içinden geçmiyor. Direkt şeyden geçiyor, hattan. Mahallenin içine girmiyor. Muhtara sorduğumuz zaman da diyor ki ya trafik ne alaka var? Bomboş geçiyor araba. Sok mahallenin içinden Yenikent Hastanesi'ne kadar ulaşsın. Bir sürü emekli var orada.
Yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmetler bekliyorsunuz?
Hizmetler emekliye maaş versin, trafiği çözsün. Bir de başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil hanımefendi.
Değerli takipçiler, Bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehirli vatandaşlara yeni seçilen belediye başkanlarından ne tür hizmet beklediklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.